Yani nasıl kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, işte ve deniz kuvvetleri gibi e, tümüyle o alana yönelik işte gemi kullanacaksa deniz kuvvetleri, uçak uçuracaksa hava kuvvetleri oluyorsa insansız sistemler içinde ben yakın bir tarihte insansız kuvvetlerin, işte siber ordu nasıl kurulduysa dünyada, insansız sistemler kuvvetlerinin kurulacağını da öngörüyorum. Bizde meşhur bir laf var, zafer süngünün ucundadır diye.
Azerbaycan'ın İctimai Televizyonu'na açıklamalarda bulunan Selçuk Bayraktar, muharebe şartlarının değiştiğini belirterek, insansız sistemler kuvvetlerinin kurulacağını öngörüyorum dedi. Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Azerbaycan'ın İctimai Televizyonu'na konuştu. Bayraktar, Türkiye'nin ürettiği yerli ve milli insansız hava araçlarının maharetlerinin Karabağ Harekatı'nda net bir şekilde görüldüğünü söyledi. Geleceğin teknolojileri hakkında da açıklamalarda bulunan Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, muharebe felsefesi değişiyor. Artık daha zihinsel meleke odaklı teşkilatlara ihtiyaç duyuluyor. Bilgisayar teknolojisini anlayanların bu araçları daha iyi yönettiğini görüyoruz. Dünyada nasıl kara, hava, deniz kuvvetleri gibi tümüyle o alana yönelik birlikler kuruluyorsa, insansız sistemler içinde insansız sistemler kuvvetlerinin de kurulacağını öngörüyorum dedi. Bayraktar'ın açıklamaları şu şekilde. Bayraktar T B ikiyi iki bin on iki yılından itibaren geliştirmeye başladık. iki bin on dörtte envantere girdi. Ülkemizde terörle mücadelede kullanıldı ve büyük bir kuvvet çarpanı oldu. Yani adeta terörün kökünü kuruttu. Bütün dünya Karabağ Harekatı'nda da maharetlerini görmüş oldu. Biz Türkiye'de buna milli teknoloji hamlesi diyoruz. Yani sadece üreten değil, önce hayal edip, araştırıp, geliştirip, tasarlayıp sonra üretilen bir teknoloji olduğunda gerçek anlamda uluslara faydası olduğunu düşünüyoruz. Bayraktar, milli teknoloji hamlesinin önemine dikkat çekti. Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Azerbaycanlı gençlere de tavsiyelerde bulundu. İki devlet, tek millet çatısı altında yüksek teknoloji alanında güç birlikteliği yapılması gerektiğini vurguladı. Bu arada Almanya'nın önde gelen gazetelerinden Frankfurt Allgemeine Zeitung, Azerbaycan tarafından kullanılan Türk silahlı insansız hava araçlarının yüz doksandan fazla Ermeni tankını ve zırhlı aracını imha etmesiyle ilgili haberlerin Alman ordusunda şoka neden olduğunu yazdı.
Faz'daki makalede, Türk SİHA'larının Azerbaycan'daki başarılarının Alman ordusunu önlem almaya zorladığı ifade edildi. Savunma Bakanlığı'nın Alman ordusunun hava savunma sisteminin SİHA'ları önleme konusunda yetersiz olduğunu kabul ettiğini vurguladı. Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer'un bu sıkıntıyı aşmak amacıyla bir bütün olarak hava savunma sistemini yeniden tasarlamak için bir takım öneriler hazırladığı kaydedildi. Almanya'nın iki bin on üç yılında hava savunma sistemine ihtiyaç görmediği için herhangi bir modernizasyona gitmediği belirtilen makalede, şimdi siha saldırılarının tehdidi nedeniyle acilen hava savunma sisteminin değiştirilmesine ihtiyaç var. Silahlı kuvvetler mükemmel durumda değil. Ancak Alman ordusunun siha saldırılarına karşı neredeyse savunmasız olduğunun kabulü sürpriz oldu ifadelerini kullandı. Makalede, çatışmalar sırasında İsrail ve Türkiye tarafından üretilen Azerbaycan SİHA'ları yüz doksandan fazla Ermeni tankı ve zırhlı aracını imha etti. Ermeni askerleri saldırılara karşı savunmasız oldukları için morallerini bozdu. Bununla ilgili haberler Alman ordusunda şoka neden olmuştu, değerlendirmesinde bulundu. Almanya'da Amerikan Patriot bataryası bulunduğu ancak bunların hızlı bir şekilde modernize edilmesi gerektiği vurgulanan makalede bunun da altı yüz milyon euro maliyeti olacağının hesaplandığı belirtildi. Ayrıca şu anda Savunma Bakanlığı'nın on üç milyar euroyu aşan bir değere sahip olan modern bir Alman hava savunma sistemi T L V S için planları olduğu kaydedildi. Bu arada Türkiye'nin Arnavutluk ve Azerbaycan'la imzaladığı milletler arası anlaşmalar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlandı. Anlaşmalar savunma sanayi alanında işbirliğini amaçlıyor. Türkiye ile Azerbaycan arasında otuz bir Ekim iki bin on yedide Bakü'de imzalanan Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması'nın onaylanması hakkındaki karar resmi gazetede yer aldı. Anlaşmayla taraflar arasında savunma, mal ve hizmetlerin geliştirilmesi, üretimi, tedariki, idamesi ve ilgili teknik ve lojistik destek alanlarında daha etkili bir işbirliğiyle tarafların savunma sanayi kabiliyetlerini geliştirerek savunma sanayi alanında işbirliği sağlamayı amaçlıyor. Ayrıca Türkiye ile Arnavutluk arasında serbest ticaret anlaşmasıyla kurulan ortak komitenin serbest ticaret anlaşmasına ek, menşeli ürünler kavramının tanımı ve idari işbirliği yöntemlerine ilişkin Protokol ikiyi değiştiren bir Taksim iki bin yirmi sayılı kararın onaylanması hakkında karar resmi gazetede yayımlandı. Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği işte bizi bu noktaya getirdi.
Artık her şeyi ortak yapıyor ve her şeyimizi paylaşıyoruz. Bizim sevincimizde Azerbaycan da seviniyor, üzüntümüzde Azerbaycan da üzülüyor. Hatta geçenlerde Azerbaycan Savunma Bakanı Zahir Hasanov, Konya'da askeri gösteri uçağının düşmesi sonucu şehit olan pilot için taziye mesajı yayımladı. Hasanov, şehit pilotumuz için Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'e gönderdiği taziye mesajında, "Sizin acınız bizim de acımızdır. Hayatını kaybeden pilota rahmet diliyoruz" ifadelerini kullandı. Azerbaycan Savunma Bakanı Zahir Hasanov, Konya'da Hava Kuvvetleri'nin akrobasi ekibi Türk Yıldızları'ndaki N F beş uçağının eğitim uçuşu sırasında düşmesi sonucu şehit olan pilot için Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'a ve Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'e taziye mesajı gönderdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Hasanov'un gönderdiği mesajda pilotun şehit düşmesinden dolayı duyduğu üzüntüyü dile getirdiği belirtildi. Hasanov'un mesajında, "Sizin acınız bizim de acımızdır. Hayatını kaybeden pilota rahmet diliyoruz. Yakınlarının kederini paylaşıyor, ailesine en derin taziyelerimi sunuyorum. Allah rahmet eylesin" ifadelerine yer verildiği aktarıldı. Azerbaycan'ın Türkiye'ye olan saygısı ve sevgisi tüm dünyada yankı bulurken, İslam dünyasını da heyecanlandırıyor. Geçenlerde İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri Useymin'in açıklamaları da bunu doğrular nitelikteydi. Azerbaycan'ın otuz yıllık işgale son verdiğini ve kendine ait toprakları geri aldığını vurgulayan Useymin, bu kabus bitti. Fakat bu daha hikayenin yarısı. Şimdi o bölgelerin imarı geliyor. Bu zafer sadece Azerbaycan'ın değil, tüm Müslüman devletlerinin, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın zaferidir. Çok büyük bir zafer elde etti Azerbaycan. Burada tarih yazıldı, ifadesini kullandı. Useymin, şimdi işgalden kurtarılan bölgelerde imar çalışmalarının başladığını belirterek, camileri yıkmışlar, insanların secde ettiği yerleri yıkmak doğru değil. Bu mirasın korunması için destek vereceğiz. İslam İşbirliği Teşkilatı Azerbaycan'ın tüm çabalarını destekliyor. İslam İşbirliği Teşkilatı sizin arkanızdadır dedi. İşgalden kurtarılan bölgelerin yeniden yapımı için büyük mali kaynaklar gerektiğini kaydeden Useymin, İslam Kalkınma Bankası'nın da bu konuda katkı sunabileceğini söyledi. Bayramov, İslam İşbirliği Teşkilatı Karabağ sorununun ilk gününden itibaren her zaman Azerbaycan'ın haklı davasını desteklediğini ifade etti. Karabağ'daki kırk dört günlük savaşta da İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kararlı tutumunu ve desteğini sürdürdüğünü hatırlatan Bayramov, bu nedenle İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterine teşekkür etti.
Bayramov, savaş sonrasında bölgede kalkınmaya yönelik bir ortam oluştuğunu belirterek, göçmenlerin yurtlarına dönmeleri için devlet tarafından sistematik adımlar atılıyor. Karşı taraftansa uzlaşmadan uzak açıklamalar ve adımlar müşahede ediyoruz. Ermenistan otuz yıl boyunca işgal altında tuttuğu tüm bölgelere mayın döşedi. Bugün de mayın haritalarını vermeyerek uzun yıllar boyunca işlediği savaş suçlarını sürdürüyor, dedi. Türkiye olarak son dönemde çetin mücadeleler veriyoruz. Suriye'den Libya'ya, Doğu Akdeniz'den Ege'ye, Kıbrıs'tan Karabağ'a kadar her kriz alanında kalıcı çözüm bulunması için hem sahada hem de masada aktif şekilde çalışıyoruz. Komşumuz Suriye'nin toprak bütünlüğü ve milli birliği temelinde bir barış, güven, istikrar iklimine kavuşması için her türlü gayreti göstermeyi sürdürüyoruz. Libya ile imzaladığımız güvenlik ve askeri işbirliğiyle deniz yetki alanları mutabakatlarıyla her iki ülkenin Akdeniz'deki doğal kaynakları üstünde var olan haklarını garanti altına aldık. Azerbaycan topraklarının bir kısmıyla Dağlık Karabağ'da otuz yıldır süren işgali sona erdirmek için mücadele eden kardeşlerimizin yanında yer alarak kazandıkları zafere destek olduk. Ve artık o büyük devrimin zamanı geldi. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.